Evet evet.
Aha. Aha.
Ne oluyor lan? Kanka ben bunu hatırlıyorum ya. Yanına git selam ver istersen.
Emin misin kanka? Selamünaleyküm. Ee, dolar düşecekmiş diyorlar. Haberin var mı? Merhaba. Taşaksız, ne haber? Bunda ağız da yok lan. Varmış. Kanka bu arkadaşın sıkıntısı ne?
Sen bir selam ver selam.
Ananı s- bunların.
Ya onlar da selam ver.
Bu, bu ne lan? Tövbe tövbe. Hadi bu normal insan. Bu uzuvsuz. Bunun da taşıyan biri gitmiş.
Ben hiç bunları okumadan devam etmiştim de. Okumak lazımmış. Bak bunlar da hastalar kanka. Bu hastalar.
Anladım.
Biliyorsun.
İyi bir şey yapmıyorlar çok şükür. Saldırmasınlar sonra da. Kanka müzik çok geriyor beni ya.